Dostlar, bu video gerçek bir şizofreni arkadaşımızla çekilmiştir. Kendisi hala Discord sunucumuzda mevcut. Eğer onunla konuşmak isterseniz Discord GG agalar yazıp Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim.
Kanmam yalanlarına, gelmem ayaklarına.
Utku Bey, başlayabiliriz.
Şimdi Dark Ahmet kimdir? Kısaca bunu açıklar mısın bize?
Ben kimimi anlatayım. Stan'ın yeni bir parçasıyım.
<laughs> Ne alaka orospu çocuğu ha?
Rap'in akıllı tahtasıyım.
Ben kimim anlatayım? Stan'ın yeni bir parçasıyım. Rap'in
Adım Ahmet, 18 yaşındayım. Okuyorum. Yok, okumuyorum.
Günlük bir rutinin nasıl geçiyor? Uyandığı zaman mesela ne yapıyorsun sen?
Ya açıkçası günlük rutinim şöyle söyleyeyim. Sabah kalkıyorum. Aa, sonra işte... Oğlum niye susuyorsunuz amına koyayım? Sonra kahvaltımı yapıyorum. İlacımı içiyorum. Sonra Google haritalara giriyorum. Diyorum ki acaba bugün nereye gitsem, hangi camiye gitsem diyorum.
Oo.
Sonra bir kendime rotasyon belirliyorum. Hatta Allah oğlum, hatta fotoğrafını atayım. Bugün şeye gittim amına koyayım.
Sen evet dağa çıkmıştın bir ara.
Ben harbiden
Ha, oraya da gittik amına koyayım.
hani şu mesela
Kanka chat'e bak.
helal olsun var. Hakikatli adamsın.
Eyvallah. Devam.
Agalar sunucusunu nasıl buldunuz?
Agalar sunucusu. Aga bak. Hani şu Discord'un sol en altında artı işareti var ya.
Evet.
Pardon.
Bunu sikeyim senin orospu çocuğu.
Tüm gece aktif mini terörista. Satıyorum ot baba Luna Park'ta. Aga.
Borsa Kaplanı hakkında yorumunu alabilir miyiz?
Açıkçası piyasadaki en sağlam adamlardan birisi. Yani cidden rakip olarak gördüğüm tek kişi o. Harbi taşşaklı bir adam yani. Vallahi taşşaklı adam.
Sagopa Kajmer hakkında yorumun ne peki?
Kaşmer mi?
Ne yarraksa işte.
Oo.
Sen Sagopa'yı sevmiyorsun demek ha?
Yok hayır ben yani sevmiyorum değil de çok dinlemiyorum.
Oo.
Senin yani yorumun ne Sagopa hakkında?
Dizi. Dizi. Kanka ben kavga çıkartırım, haberin olsun.
Bir dakika, bir dakika. Sakin olun arkadaşlar. Sadece bir röportaj yapmak için toplandık. Tamam, devam, devam, devam.
Beni sinirli amına koyayım. Sagopa Kajmer rap'in babalarındandır harbiden de, yani büyük üstadlardan birisi. Neymiş? Türkiye'nin ilk Türkçe rapine Orta Doğu'dan Aşık Veysel Riz yapmış diyorlar da yok öyle bir şey. Sagopa yaptı tabii ki de.
Başımda kavak yelleri, bacayı sardı yarın evleri. Deli yansa da gönül aldırmıyor.
Kanka.
Sana bir video göstersek yorum yapabilir misin?
Evet. Kim? Hemen yorumlarım tabii ki de.
Çok bitkinim ve de yorgunum. Terapi ordularınızı geri çekin artık. Son günler durgunum. Beni bırakın kendi halime. Çok bitkinim ve de yorgunum. Terapi ordularınızı geri çekin artık.
Yeterli, yeterli.
Son günler durgunum. Zaman el
Yeterli dostum, yeterli. Aynen. Hemen söyleyeyim abi. Kardeşimiz, küçük bir kardeşimiz. Büyüklerimizi dinliyor. Gelecekteki kişiliğinin kalitesini belirliyor. Ki bu çocuk harbiden ileride büyük birisi olacak. Has bir adam olacak gerçekten de. Ah,
İstisnalar kaideyi bozmaz. Bu civan bu civarda fazla tozmaz. Elimi
Genç kardeşlerimiz için bir yorumun var mı? Onlara bir tavsiyedir.
arkadaşlar sesleniyorum. 3, 2, 1. Neden geri saydım ben amına koyayım? Neyse. Şimdi şöyle. Arkadaşlar konfor alanınızdan uzaklaşın lütfen. Bu konfor alanı hepinizi yok eder. Bir gidin bir spor yapın. Adam olun amına koyayım.
Sana sallayan herkes haklı ama en ağırı bende saklı.
You look lonely.
Bekle hepsini göreceğim.
I can fix that.
Kahredeceksin sen, hatalarını hep örtbas eden sen, kendine bile güvenemeyen sen, herkesi kendi gibi gören, haklı herkes haklı. Sana sallayan herkes haklı ama en ağırı bende saklı. Bekle hepsini göreceğim, çok kahredeceğim sen.